Hepinize selam arkadaşlar.
Bugün saklambaç oynuyoruz. Acelemiz var çünkü tabletimin şarjı çok çok az.
Biz ne yapalım?
Ali gel.
Geliyorum.
Alp sayıyor mu?
Sayıyorum. Sayıyorsa. Of düştüm, ben farklı yerden geliyorum.
Tamam.
Ee, bir el oynayacağız ya da iki el diye tahmin ediyorum.
Oo, tam istediğim şey. Ali ben buradan gidiyorum. Aa, bozuldu ya.
Nereye gidiyorsun? Ben de oraya geleyim.
Ya Ali vazgeçtim ya. Of, dilediğim olmadı. Kuş. Ah, ah, Ali, Ali. Ali ben bunun içindeyim. Ali, pst, Ali, Ali, buradayım.
Oh. Ah tamam canım.
Ben bunun içine girdim.
Ne? Ben de geleceğim. Küçücük.
Sen de kuş. Zar zor oldum ben kuş. Kuş değil de kutu. Kutu oldum. Denizin altında kutu olmak iyi bir fikir değil mi?
Aa.
Hazır mısın?
Değilim.
Yok bence tanır. Ali istersen evin içine de gir, oraya bak. Öyle.
Peki.
Bekliyoruz dostlar Ali'yi.
Hadi be ne uzun sürdü be.
Ah gel. Gel. Gel.
Altı dakika saklanamadınız mı be?
Ay kaydı. Kaydı. Ali. Ali gel.
Tamam hazırız. Hazırız ve Alp bizi aramaya başlıyor.
Ben de uğraşı kullanacağım.
Başladı. Ali.
Ben biraz yakınım.
Ya böyle hile kullanmak yasak. Şimdi
Ya şey yapma Alp. Seni görüyorum kamera kayıtlarından.
Bana ne? Buraya bak serbest.
Fotoğrafla görüyorum. Alp seni fotoğrafla görüyorum.
gösterme.
Aha.
Şu an merdivenin oradasın.
Ben koşuyorum.
Yürüyorsun. Geliyorsun. Bu arada o ölçüyü kullanma ya. Öyle kolayca buluyorsun.
Eğer biraz şuradan dibindeyim. İkisini buldum.
Ama sen şeyi kullanıyorsun.
Anlamam ben.
Ha böyle bir daha say.
Saymıyorum arkadaş. Buldum işte.
Tamam ben sayıyorum şimdi.
Haydi gel saklan.
Ben saymaktan nefret ederim.
Sen, sen istersen sayma.
Saymayacağım.
Tamam.
İzin verdin ya. Şimdi ben biraz otistik saymak.
Peki.
Çüt.
Ayaz sen beni görebilirsin.
Çüt.
Arkadaşlar ben biraz e, Ayaz otistik desem bir şey olur mu?
Bekle bakmıyorum ya.
Sayıyorum. Son bir kez daha sayıyorum.
Hayır.
Tamam, son iki kez daha.
Yedi bir kere daha sayabilirsin yani.
Sayıyorum.
Hop ben saklandım.
Ben de.
Son kez sayıyorum. Bitti. Arıyorum.
Ara ben çok...
Al Ali göstereceksin ya.
Ay çok pardon.
Hmm.
Gördün mü beni?
Ayaz'ı gördüm.
Yo.
Yürüyor, zıplıyor.
Alp söylemene.
Ben Ayaz'ın tabletinden bakıyorum.
Ee,
Balıkçı yakın.
Ben Ayaz'ın tabletinden bakıyorum ama kendi yerime asla götürmüyorum.
Saf direkt düştü.
Ayaz kullanmak yasak.
Alp kullandı, sen de kullandın.
Kullanabilir ya. Kullanabilir.
Ama ben zaten hep olmayacağım.
Saf değil mi?
Ya gene düşüyorum ben. Şaka.
Ayaz yukarıda hiç kimse yok orada biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum. Buradan da daha da bak. Bu arada hareket etmek yok.
Hareket etmiyorum, ben olduğum yerdeyim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ayaz o yoktu Ayaz.
Yok.
Ay seni. Keşke Rainbow kalsın Rainbow'u. Çok belliyim şu anda. Kollarım bir şey gözüküyor.
Şu ağaç falan olabilir, şüpheleniyorum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Şeylerim gözüküyor. Rainbow'larım gözüküyor, rainbow'larım. Aa ben gittim.
Göremiyorum ki hala seni. Bekle.
Şurası daha sıcak.
Buralarda bir yerdesin. Daha da sıcaklığı.
Allah ben yandım.
Ay yanlış.
Ben net yandım. Net yandım, rainbow'larım gözüküyor.
Ben rainbow falan görmüyorum.
Ha gökkuşağı var, gökkuşağı yürüdüğüm zaman gözüküyor.
Bekle.
Abi sen orada mısın?
Neydi?
Ay sen belli oldun.
Niye?
Buldum. Buldum. Kuşsun. Buradasın. Bul.
Buldu buldu. Şimdi sıra ben varım.
Ama ben saymayacağım. Nefret ediyorum saymayacağım.
Alya sen miydin o?
Evet.
Ne? Ben Alp zannettim.
Ee, benim nerede olduğumu sorma. Ben şu anda çok korkuyorum ve şu anda aş...
Ay bana göstersene.
Söyleyeceğim yemin et.
Aha!
Yemin ederim.
Buralar yakın.
Rainbow'larım gözüküyor.
Aa, ben biliyorum şimdi, inanmayacağım.
Ay sakın sakın.
Ben biliyorum şu an nerede olduğunu.
Ya Ali ya.
Ama söylemeyeceğim.
Söyleme söyleme.
Çok iyi akıllı bir şey yapmış.
Alya gitsene yanımdan. Seni gösteriyor. Ali sen uzak bir yerlerde takıl. Buralarda bir yerde. Yok buralarda. Ya Alya'yı gösteriyor ya.
Ben uzaktayım bu arada.
Uzakta mısın?
Ya bir nereden biliyorum, söyleyesim geldi.
Söyleme.
Ama yine hep kazandı.
Söyleme sakın. Buralarda bir yerde.
Saftirik hala yaşlara bakıyor ya.
Aa, burada birazcık.
İpucu verebilir miyim?
Hayır sakın.
Küçük.
Sakın.
Hayır söyleme Ali. Benim de istemiyor.
Ama bu da zaten anca bulur ya.
Haksızlık.
Ha, bir ipucu vereyim mi?
Sakın.
Olsun, yine sen kazandın zaten.
Ne?
Mor. Ayaz mor renk.
Ya ay yu.
<laughs> Çok ufak bir ipucu verdim.
Oyunu tek mor şey ballar.
Tamam su.
Yok ki ben de bir şey görmüyorum kardeşim.
<laughs> Ayaz inanamıyorum sana.
Ne oldu?
Pes ediyor mu?
Üstünden geçtin.
Hani?
<laughs> Şunun üstünden geçtin.
Hani?
Şunu.
Ben varım ben ben.
Buldum.
Ya ben kazandım gene de.
Ama Alper ben saymayacağım.
Tamam, şimdi Kar Vadisi'ne gidiyoruz.
Aygül'e geri dön. Ya reddedin reddedin ya. Ben akçe kazanacaktım ya.
Boşver.
Boş.
Kaç dakika oldu?
İlk önce giden çürük yumurta.
En önce gider.
Ay, en son giden.
Bana ne en önce? Ben reklam izliyorum. Siz gidin.
Bana ne?
Ben geleceğim.
Hadi.
Bekleyin.
Hadi. Ya ne vuruyorsun ya?
Şimdi
Ya kupamı kırdınız. Oğlum ben nasıl uçuyorum anasını
Alp'e be.
Alp abi. Başladı Alp.
Benim aklımda benim aklımda çok
Kapalı bir yere git.
Selamünaleyküm bana ne?
güzel bir yer var.
Film bir.
Ayaz gel beni takip et.
Geliyorum.
Alp burada biraz ezik. Alp niye buradasın?
Baksana ben nereye uçuyorum.
Nereye soyundan?
Alp bu arada sen bir şeye dönüşmüyorsun.
Ayaz son beş dakika daha çekmemiz lazım. dört dakika çekeceğiz.
Tamam. Ali. Ben yine çıldıracağım. Hiç bak bakılmayan yerlere gireceğim ben gene.
Sakın Ali oraya gideyim deme.
Ali, Ali orada senin görü ismin gözüküyor.
İsmin gözüküyor şu anda bir aşağılarda bir yerde.
Sen neredesin Ayaz? Senin inanmıyorum.
Hadi be.
Ya Alp dur. Kolay olmuyor.
Dört dakika kaldı haberin var senin, dört dakika kaldı.
Biliyorum.
Çok olmasına.
Evet.
Herkes biliyorsun. Oha.
Evet ben saklanacak mükemmel bir yer.
Ali, Ali. Oyunu boka soktum. Ali baksana.
Tutun be gene Ayaz.
Bekle. Küçük, küçük bir şeye dönüşeceğim ya. Tamam. Sen orada dur. Ben de burada duruyorum.
Ali eski mi oldu? Ali ben yokum. Ali. Ali. Ben de eski mi oldum? Ali. Ali çok büyüksün. Tamam, hazır mıyız?
Değilim.
Ya gene eski. Ali çok büyük. Küçük. Hayır, ışık saçıyor. O ışık saçıyor. O ışık saçıyor Ali, olma.
Hayır, sürekli.
Bekle. Ben de hazırlanıyorum.
Hadi.
Hazırım.
Ben de.
Bu arada vurmadan olmuyor.
Bu arada ben hile kullanmayacağım. Arkadaşlar doğru benim zombi var. Ben değilim o.
Bekle, geliyor. Ali.
Penguen. Bu ne?
Ali, Alp nerede? Kaçtım ben. Ali sen, sen arkamda mısın? Gel gel. Oha, üç jetonum oldu.
Bize hayır.
Ne buldunuz be?
Ali beş canım var.
Ne buldunuz sıpalar?
Ne? Biri partiden mi ayrıldı?
Ben ayrıldım.
Ay.
Dostlar, bunun part ikisini çekeceğiz bu arada.
Ama da yarın geliyor.
Yarın devam edecek. Ama bay bay.
Hepinize bay bay.
Öpüyoruz sizi. Bay bay.
Bay bay.